Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve hakeza. Bunun gibidir. Yani yermide yaptığımız ilallerin aynısındandır. İlalin olup olmaması ve bütün ahkamı hususundaki gibidir. Ne? Hükmü külli ma kâne kable lâmihi meksura. Hükmü külli ma, her bir fiil ki kâne oldu. Kable lâmihi, lamel fiilinden önceki harf oldu. Ne oldu? Meksuran, kesralanmış oldu. Lamel fiilinden önceki harfi meksur olan her bir sülasi mezitlerin hükmü de bu yermideki hüküm gibidir. Ne hususta? İlallerin olup olmaması ve diğer ahkamlar hususunda. Tamam? Misal, ke yuhdi gibi. Hangi baptan? Ehda yuhdi değil mi? Şimdi yuhdi, yuhdiyani, yuhdüne. Yuhdüne aslında neydi? Yuhdiyüneydi değil mi? Bunu ileride yapmıştık. Tekrar yapalım mı? Ne yapıyoruz? Yuhdiyüne, diyune. Kesradan zammaya huruç lazım geldiği için D'nin kesrasına hasfettik. Vav'ın efendim ya'nın zammesini makabline verdik. Değil mi? İki sakin yan yana geldi. Harfillet olan ya'yı hasfettik. Yuhdüne oldu. Anlaşıldı mı? Ne gibi? Yer mi? Yer mi yani? Yermune. Yermune aslında neydi? Yermiyune. Aynı. Anlaşıldı mı? Yunaci. Orada ne ilerle yapıyorsak aynı şekilde. Yunaci. Naca, yunaci. Müfaale babında. Münacaat. Değil mi? Bunda da aynı şekildedir. Yerteci, ümit etmek manasında. Yerteci, irteca, yerteci, irticaen. Yerteci, yerteci yani yerteci, yune. Yani yertecune. Değil mi? Efendim. Yemberi. Yemberi ne demek? İki mana vermişler. Bir temas etmek, bir de itiraz etmek. Efendim yetearrazu, yani temas etmek, değinmek manasında. Bir de itiraz manasında söylemişler. İraz manasında. Yenberi, imbara, yenberi. Bakıyoruz lamel fiilden bir önceki harf kesre mı? Kesra. Kesra ise o zaman bütün ileri ne gibi olacak? Yermi gibi olacak. Tamam. Yeşteri hangi baptan? İftial babında. Değil mi? Lamel fiilinden bir önceki harf kesralı mı? Kesralı. Yested'i, gerektirmek manasında. Bu da lamel fiilinden bir önceki harf aynı mı? Aynı. İsted'a, yested'i, yested'iyani, yested'iyune idi aslında. Yested'une diyorduk değil mi? Tested'i, tested'iyani, yested'ine değil mi? Yested'ine demiş olduğumuz zaman da buradaki veznimiz neydi? Söyleyin bakalım. Yested'ine'ydi. Aslında bunun takdiri neydi?
Burada yef'unne veznindeydi. Yani lamel fiil var diyorduk.
Hasbet. Ha, vardı.
Var diyorduk değil mi? He. Ama burada ise bakın yermune dediğimiz zaman da burada yermune dediğimiz zaman da bu hangi kalıptaydı?
Yermune.
Yef'une kalıbında. Ne demekti? Yani lamel fiili hasfedilmiş. Hasfetmedik mi az önce lamel fiili ya'ya? Peki yermi yermiyeni yermune. Termi termiyeni yermune. Bu da yermuneydi. Buradakinin vezni neydi? Yef'ulne kalıbındaydı. Ne demekti? Yani
Rahmetli.
lamel fiili kendisinde var demişti o. Değil mi? Arasındaki takdir farkı var diyorduk. Yermi yermiyene yermune, termi termi yermine, termi termiyene termune, termine termine termine, ermi nermi. Tamam mı? Burası onu düzeltelim. Yermi yermine yermiyene yermune, termi termiyene termine. Tamam mı? Burayı düzeltelim. Evet. Yermine yani. Evet. Yestet'i bu şekilde. Yer'abi men etmek demek. Tamam. Yer'abi. Lamel fiilinden bir önceki harf kesralı mı?
Evet.
Kesralı. Ye'ravri. Bakalım. Şimdi yer'avi hangi baptan? Yer'avi ihmarra'dan. Anlaşıldı mı? Ama ir'aveve idi aslında. Tamam mı? İr'aveve. Vav tarafta vaki olup dördüncü ve beşinci mevkide vaki olursa ne olurdu? Ya'ya kalbedildi. İr'aveye yaptık. Tamam mı? Ne gibi? İhmarara idi esasen. Yani ihmararaya benziyordu. Efendim. Ancak burada vav'ı ya'ya kalbettiğimiz için ne yapıyoruz? Şeddeleyemiyoruz. Tamam. İr'aveve idi aslında. Sonra vav tarafta vaki olduğu için vav'ı ya'ya kalbettik. İr'ave ye oldu. Vav harfillet makab meftuh olduğu için ne yaptık? Vav'a ya'ya elife kalbettik. Ya harfillet müteharrik olduğundan dolayı İr'ava oldu. Tamam. İr'ava yer'avi. Anlaşıldı burası. Hangi baptan? İhmirar değil mi? Evet. Ya'ravri ne demek? Eğersiz ata binmek. Altta misal vermiş burada. İ'ravraytul ferese demek. Efendim rakıbtuhu uryanen. Yani eğersiz ata bindim. Tamam mı? Eğer olmayan bir ata binmek manasında. Eğersiz ata binmek. Hangi baptan? İ'şevşebe gibi. Tamam. İ'şevşebe. Ya'şevşibu şeklinde. İ'ravrave. Bu da aynı şekilde. İ'ravrave. Vav tarafta vaki oldu. Dördüncü, beşinci mevkide vaki olduğu için ne yapıyoruz vav'ı? Ya'ya kalbediyoruz. İ'rav ra oldu. Ya'ravri. Ma kablinden bir önceki harf, yani lam harfinden bir önceki meksur olduğu için bütün yerimdekilerleri burada da yapıyoruz.
Ve tekulu, sen dersin. Şimdi nereye geçiyoruz? Yarza. Ne demek yarzadan maksat ne? Onu not alın. Yani aynı fiili meftuh olana geçiyoruz. Tamam. Yarzadan maksat neymiş?
Alev.
Darbi mesel bu. Aynel fiili meftuh olan. Yarza, yardayani, yardavne. Peki yarzav ne? Yarza dediğimiz zaman da yarza yu idi. Değil mi? Ya harfiyle müteaklik makam meftuh ya elfe kalbettik mi?
Evet.
Yarza oldu. Yarza yani dediğimiz zaman da tesniyelerde ne yapıyorduk? Lamal fiili ispat ediyor muyduk?
Evet.
Öyle demiştik değil mi? Ettik mi? Ettik. Yarzav ne dediğimiz zaman da ne yapıyorduk orada?
Cem.
Efendim lamal fiili hasfediyor muyduk? Hasfediyorduk. Hasfettik mi? Yarzav ne aslında neydi? Yarza yune idi. Değil mi? Ne yaptık? Yarza yune ya harfiyle müteharrik ma kabl meftu ya elife kalbettik. İki sakin cem oldu. İki sakin defi için elif hasfettik. Yarzav ne oldu? Ma kabl meftu olduğundan dolayı ne yapıyoruz? Bu şekilde bırakıyoruz demiştik. Tarza aynı şekilde. Tarza yani aynı şekilde. Yardayne <clears throat> Yardayne neydi? Özelliği, yardayne'nin özelliği neydi? Hangi kalıptandı bu? Yef'unne kalıbındandı. Anlaşıldı mı? Yani lamel fiilin ispatı var burada. Tarza aynı şekilde ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Yani ahalüze değişiklik yok. Çünkü ya harfi müteharrik makam meftu ya elife kalbettik. Tarza yani ne var? Ya'nın ispatı var. Yani lamel fiilin ispatı var. Tarzav ne? Tarzav ne de? Nedir burada?
Finans.
He? Burası muhatap değil mi? Kendisine ne var? Lamel fiilin hasfedilmesi var. Tarvayne, tarvayani, tarvayne. Bakın ne yaptık? Tarvayne ile bu tarvayne aynı tarvayne oldu mu?
Evet.
Oldu. Anlaşıldı mı? Çünkü <clears throat> birazdan söyleyeceğiz. Erda ve narda. Erda ve narda ne var? Erdayu, nerdayu şeklinde. Herkese aynı şekildedir. Aynı şekilde demiş olduğumuz nedir? Efendim, kıyası küllü mâ kâne kable lâmihi meftuhan. Lamel fiilden önceki meftuh olan her bir fiilin kıyası da herkese bunun gibidir. Yani yarda gibidir. Herkese bu yarda gibidir. Ne? Kıyasü, kaidesi. Kulli mâ kâne, her bir fiilin kaidesi ki kâne oldu mâ kable lâmihi, lamel fiilinden önceki harf oldu. Ne oldu? Meftuhan, fethalanmış oldu. Topluyoruz. Lamel fiilinden önceki harfi meftuh olan her bir fiilin kıyası, kaidesi, hükmü nedir? Aynı şekilde yardanın hükmü gibidir. Yardada az önce de nehy ilerleri yaptıysak burada da aynı şekilde yapıyoruz. Tamam mıyız? Evet. Nahu yetematta. Yetematta ne demek? Salına salına, kibirli kibirli yürümek değil mi? Yetematta. Yetematta. Yetematta aslında neydi? Yetematta ve idi. Tamam. Vav yine tarafta vakı oldu. 4. ve 5. mevkide vakı olduğu için ne yapıyoruz? Vav'ı ya'ya kalbediyoruz. Yetematta yu idi. Ya harfiyle mutarrik ma kabul meftu ya elife kalbettik. Yetematta oldu. Tamam.
<clears throat> Yetematta. Yetematta yani. Bakın burada efendim lamel fiili yetematta derken lamel fiili elife kalbettik ama ya suretine yazdık, elif okuduk değil mi? Yetematta yani derken tesniyede ispat ettik mi? Ettik. Neyi? Lamel fiili. Yardayani de ispat ediyor muyduk? Ediyorduk. Yetemattavne. Yetemattavne neye benziyor? Yardavne'ye benziyor mu?
Lamel fiil. Evet.
Benziyor. Bakın lamel fiilinden önceki harf meftuh mu burada?
Evet.
Meftuh. Meftuh oluyorsa hep iler ne ileri? Yarda'nın ileri. Tamam. Yardavne'de ne yapıyorduk? Lamel fiili hasfediyor muyduk?
Lamel fiil hasfedilmiş. Evet.
Hasfediyorduk. O zaman yetemattavne'de lamel fiili ne olmuş?
Hasfedilmiş.
Hasfedilmiş. O zaman bu neydi? Yetemattavne aslında neydi? Yetematta yune idi. Tamam mı? Oradan lamel fiili hasfettik. Makab meftuh olduğu için yetemattavne oldu. Tamam. Tetematta, tetematta yani yetemattayne. Hangi baptan? Yef'ulne. Yani lamel fiilin ispatı var burada. Değil mi? Öyle değil mi?
Evet.
Tetematta, tetematta yani burada lamel fiilinin nesi var? Yine ya'nın ispatı var. Tetemattavne. Burada ne var? Lamel fiilin hasfı var demiştik değil mi? Tetemattayne, tetemattayani, tetemattayne. Bak yukarıdaki gibi terdayne, terdayne değil mi?
Evet.
Burada da tetemattayne, tetemattayne değil mi? Evet. Şimdi terdayne aslında neydi? Terdayine değil miydi?
Evet.
He? Müfret müennes muhatabadan bahsediyoruz. Terdayine idi. Değil mi? Peki terdayine, terdayani söyleyin.
Ne?
Terdayne. Terdayine de ne hasfediliyordu?
Lam.
Lamel fiili hasfediyorduk. Değil mi? Terdayine. Terdayine. Ya üzerine ya harfiyle mütar makab meftu ya elife kalbet. İki sakin cem oldu. İki sakin defi için harfiyle hasfettik. Terdayne oldu. Terdayine idi. Terdayani, terdayne. Terdayne dediğimizde ne oldu? Söyleyin bakalım.
Lamel fiilin
Lamel fiilin ispatı var. Anlaşıldı mı? Şuralarda. Demek ki burada ne yapıyoruz? Lamel fiili hasfediyoruz. Burada lamel fiili ispat ediyoruz.
sabit.
Takdirler farklı ama aynı. Yani net, görüntü itibariyle aynı. Ne diyorduk biz buna? Motorlar farklı. Tamam mı?
Kamuatayı.
Evet. Etematta, etematta aynı. Yetasaba. Yetasaba meyletmek arkadaşlar. Sıbyan diyoruz ya, çocuğa niye sıbyan diyorlar? Sıbyan her çocuk yani işte her şeye meylediyor yani. Tamam. Yetasaba, yetasabeyani, yetasabevne. Ne oldu burada?
Lamel fiil hasfedilmiş.
Lamel fiili hasfedildi değil mi? Yetasabevne'de. Meyil manasındadır. Aşağıda da zaten bunları söylemiş. Yetasabe aslında yetasabeve idi arkadaşlar. Sonda tarafta vaki olduğu için yetasabeye oldu. Ya harfi makab nefsi olduğu için ya elife kalbettik. Yetasabe oldu. Tamam. Tatasabe. Bir de anlatayım mı bunları? Bir de anlatmaya gerek var mı? Yok değil mi? Anlattık. Aynı şeyleri tekrar etmeye gerek yok. Tetasabe, tetasabe yani yetasabeyne.
Neresi burası? Şurası. Yetasabeyne. Burada ne vardı söyleyin? Lamel fiili sabitti.
Lamel
Değil mi? Yansurne der gibi. Yetasabeyne. Anlaşıldı mı? Tetasabeyani, tetasabevne. Bu ne?
Lamel Lamel fiili.
<coughs> He? Lamel fiili burada ne var? Tetasabevne de hasfedilmiş. Tetasabeyne. Burada lamel fiili hasfedilmiş. Tetasabeyani, tetasabeyne. Burada lamel fiili zikredilmiş diyorduk değil mi? Atasaba, netesabe. Buraya kadar tamam mıyız? Yetekalsa. Galansübe diyoruz ya, galansübe. Efendim başa takka örtmek. Takmak. Yetekalsa. Yetekalsa arkadaşlar. Yetekalse vü idi. Aynı şekilde altta da not almış zaten. Yetekalse vü. Vav yine 4. 5. mevkide vaki oldu. Makabli mazmu olmadığından dolayı ne yaptık? Vav'ı yaya kalbettik.
Evet.
Tamam. Ya harfi makabli meftuh. Ya'yı elife kalbettik. Yetekalse oldu. Tamam mıyız? Yetekalsa, yetekalse yani yetekalsevne. Dolayısıyla ne oldu bu? Yetekalse yune idi.
Lamel.
Lamel fiili hasfettik ne oldu? Yetekalsevne oldu.
Ne?
Anlaştık mı burasını? Tamam. Tetekalsa, tetekalse yani yetekalseyne. Yetekalseyne'de ne vardı söyleyin takalım. Lamel fiilinin ispatı vardı.
Lamel sabit.
Tetekalsa, tetekalse yani tetekalsevne. Burada lamel fiilinin hasfedilmesi vardı. Tetekalseyne. Tetekalseyne'de ne vardı? Lamel fiilinin hasfedilmesi vardı. Tetekalseyani, tetekalseyne. Burada lamel fiilinin ispatı vardı. Etekalsa, netekalsa. Tamam mıyız burası?
Tamam.
Tamam. Yetesadda. Yönelmek manasında. Fentelehu tasadda. Var ya ayet-i kerimede. Yönelmek, meyletmek manasında. Yetesadda. Yetesaddayani. Efendim. Yetesaddevne. Aynı mantık mı?
Evet.
Evet. Tetesadda. Tetesaddeyani. Yetesaddeyne. Tetesadda. Tetesaddeyani. Tetesaddevne. Tetesaddevne neresi? Şurası. O zaman ne oldu burada cem müzekker muhatapta? Hasfediliyor mu lamel fiil? Hasfediliyor demiştik değil mi? Tetesaddeyne. Tetesaddeyne neresi? Şu müfret müennes. Müfret müenneste var mıydı? Hasfediliyor muydu? Evet hasfediyordu.
Evet.
Tetesaddeyani. İspat var mı lamel fiilin? Var. Tetesaddeyne. Burada ise ne var? Yine lamel fiilin ispatı var. Etesadda. Netesadda. Tamam. Şimdi lafzul vahidetin müenneseti. Müfret müennes muhatabanın lafzı nerede fil hitabi? Hitapta. Müfret müennes muhataba. Burası.
Evet.
Tamam. Termine diyorduk yani. Kelafzı cem'il müennesi. Cem müennesin lafzı gibidir. Termine termine değil miydi?
Evet.
Efendim az önce söyledi. Tetasaddeyne tetasaddeyne o değil mi? He? He. Nerede fi babi yermi? Yermi babında. Öyle değil mi? Termine termine değil mi? Şuraya hemen açın bakın.
Termine, termiyani, termine. Gelmedi mi?
Evet.
Aynı. Ha, güzel. Nerede aynıdır? Fi babi yermi ve yarda. Yardaya bakın. Terdayne, terdayne değil miydi?
Evet.
He? Müfret müennes terdayne, cem müennes terdayne değil mi? Demiştik az önce burada ileride söyleyeceğiz diye. İşte burası orası. Tamam mı? Efendim. Bunlar da nedir? Aynıdır. Peki aynı takdirde midir? Değildir demiştik değil mi?
Yazılışta
Mesela terdayne. Burası ne yapıyorduk?
Lamel fiil.
Tarda yine idi. Değil mi?
Lamel fiil.
Burada ise tardayne tardayne. Anlaşıldı mı?
Orada sabit.
Tensurne gibi lamel fiilinde ne var burada? İspatı var diyorduk. Tamam. Efendim. Ve takdiru, takdir ise nedir? Muhtelifun, muhteliftir. Feveznül vahideti el müenneseti, müfret müennes muhatabanın vezni. Hangisi? Mesela tardayne, termine. Tamam mı? Bunun burası. Nedir? Tef'ine, tef'ine. Bak ne hasfettik? Lamel fiili hasfettik mi?
Lamel. Evet.
Tef'ayne, lamel fiili hasfettik mi? Orası ne? Terza'dan bahsediyor. Terzayne'nin. Yani hani i dediği ayne fiili kesralı olan, a dediği ayne fiili fethalı olan. Yani radiye yarza gibi. Anlaşıldı mı Recep Efendi burası? Ve veznül cem'i, cem'inin vezni ise, bakın cem müzekker muhatabın vezni, tamam mı? Nedir? Tef'ilne. Mesela <clears throat> bakalım. Termi. Termi yani termune. Aslı neydi? Termi yune idi. Anlaşıldı mı? Termi yune idi. Efendim. Tef'alne dersen ve veznül cem'i, tef'alne dersen ne oluyor peki? Orada tef'alne de aynel fiilin fethalı olması. Ama ne var orada? Lamel fiilin ispatı var. Bu kalıpla bize neye işaret etmek istiyor? Burada tef'alne derken lamel fiili ispat edeceksin. Tamam mı? Tef'ine derken neyi söylemek istiyor bize? Lamel fiili yok demek istiyor.
Lamel fiil.
Tamam mıyız? Vel emru min hada kalıyoruz inşallah. Peki. Velhamdülillahi Rabbil alemin.